Toptan satış yapan bir mağazada fiyatı on T L olan bir ürün var. Alım adetine göre indirimler ve hediyeler verilmektedir. üç ifadede de. Farklı sayıda ürünle dükkandan çıkan iki müşteri dört yüz otuz iki T L ödeme yapmış ikisi de. Hangisinden aldığını bilmiyoruz ama. Bakalım. İlk olarak buradan alım yapması için bir dokuz kırk dokuz, bir kırk dokuz arası alımlarda yüzde on indirim uygulanmaktadır. yüzde on indirim uygulanırsa dokuz T L'ye gelir ürün. elli yüz arasında yüzde yirmi indirim uygularsak on T L'ye sekiz T L'ye denk gelmekte. yüzde yirmi beş indirim uygularsak da yedi buçuk T L'ye denk gelmektedir. dört yüz otuz iki lira ödeme yapan birisinin hangisinden aldığını bilmiyoruz. Hepsini deneyelim. Hangi ikisinden aldığını bilmiyoruz. dört yüz otuz ikiyi dokuza böl-, böldüğümüzde kırk sekiz çıkmaktadır. kırk sekiz ürünü buradan almış olabilir. bir kırk dokuz arası ürünlerde dokuz T L'ydi çünkü. kırk sekizde şartı uygun. Ee, sekize bakalım. dört yüz otuz ikiyi sekiz T L'ye bölersek elli dört adet ürün yapmış oluyor. elli dört ürünü buradan almış olabilir. elli ile yüz arası şartını sağlıyor. dört yüz otuz ikiyi yedi buçuğa böldüğümüzde de yaklaşık olarak elli yedi virgül bir sayı çıkmaktadır. elli yedi virgül bir ürün, e, yaklaşık olarak ürünü hem buradan almış olamaz, küsuratlı çıkıyor. Hem de yüz bir şartına uymuyor. yüz bir ve üstü alımlarda bu kısma gitmemiz gerekiyordu. Demek ki bu ikisine bakacağız. Yani buradan alma ihtimali kalmadı. Burada kırk sekiz ürüne para verdiyse her on ürüne bir hediye geldiğine göre artı dört hediye gelecek. Bu kısımda da her yirmi ürüne bir hediye geldiğine göre yirmi yirmi kırkta iki hediye gelmiş olacak. Yani üst tarafta elli iki ürün, alt tarafta da elli altı ürün. Ürünlerin adet farkı soruyordu bize. dört adet fark vardır.